Evet, merhabalar. Burası Antalya Elmalı Akçay Köyü. Gurbete işe geldik. Burası su basmanımız. Çelik prefabrik ev yapılacak. Çelik kombinasyonlu. Gördüğünüz gibi burası hazır. Şu yan tarafa havuz yapılacak. Bu süreçte de işte biz elimizden gelen ne varsa destek ekip olarak, amele olarak ya yardımcı olmaya geldik. Burası betonlu yer, gördüğünüz gibi çocuk parkı olacak. Buralarda da envai çeşit meyve ağaçları ekilecek. Gördüğünüz gibi kenar telleri çekilmiş. Böyle çam ağaçları da ekilmiş. Yani bir takım işler bitmiş. Ondan sonracıma bu şekilde kazılacak, bu tarafta aynı böyle toprak düzleştirilecek. Ortaya çıkarılacak. Bu şekilde bir yolumuz var. Yoldan yürüyerek devam ediyoruz. Karabaş geliyor bizi karşılamaya. Karabaşımız. Karabaş, ne haber? Nasılsın? Hadi gel. Gel benimle gel. Gel, ürkütücü olma. Bak ben hayvan severim. Tırsmam ha. Beni hiçbir hayvan korkutamaz. Burası bizim şu anda yaşam alanımız, konteynerimiz var. Bu yan taraftaki demir iskeleti yapılan yer ahır olacak. Bu kenarlara da bu şekilde yine çam ağaçları ekilecek. Çam ağaçları şu ortada gördüğünüz gibi. Meyve ağaçlarımız burada. Burada profillerimiz var. Şu sandviç paneller. Bunlar hepsi yarın kullanmaya başlayacağız buraya. Burayı kapatıp işte ortada şöyle bak envai çeşit meyvemiz de var. Ee, akşam saati oldu. Biraz belki video kötü olabilir. Onun için kusura bakmayın. Ee, bu öncesi. Yarın işe başlayacağız. İşe başladıktan sonra Yani günlük video atamazsam en azından öncesini görmüş olun. Bir öncesi sonrası görmüş oluruz hep beraber. Ne yapmışız? Neler yapmışız? Ne çıkarabiliriz? Hep beraber göreceğiz. Bahçemiz gördüğünüz gibi baya büyük. Tam olarak metrajını bilmiyorum ama muhtemelen on dönüm civarı. Karabaş, ne yapıyorsun? Nasılsın? Hadi bakalım bir bay bay yap. Bir bay bay yap. Haydi. Hepinize iyi seyirler diliyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.